Nürnberg'ten döneli yaklaşık iki ay oldu. iki aydır yelken antrenörü olarak çalışıyordum. Şimdi tekrardan yine gidiyoruz. Tyn Kilisesi'ni görüyorsunuz. Diğer bir önemli yapı da astronomik saat. Biz dans eden evin önündeyiz şu anda. Kafka'nın heykelinin önündeyiz. Nazım Hikmet'in fotoğrafı bulunuyor. Prag Kalesi'ni görmektesiniz. Lennon Duvarı'na geldik. Evet, Viyana Havalimanı'na indik. Şu anda da Viyana Hauptbahnhof, yani buranın ana tren istasyonundayız. Şimdi buradan trene binip Prag'a geçeceğiz. Ee, niye Viyana'dayız diye sorarsanız da bizim e, Ekim iki bin yirmi bir için aldığımız bir Oslo biletimiz vardı. Gidiş dönüş dört yüz liraya almıştık o zaman o bileti. Sonra tabii pandemiden bu bilet iptal oldu. Biz sonra bunu e, çok az bir fark ödeyerek Mart ayında, Mart iki bin yirmi iki ya da Şubat iki bin yirmi iki tam hatırlamıyorum, İzmir'den Viyana'ya uçuş olarak aldık. Değiştirdik daha doğrusu. Sonra uçuş da iptal oldu. Şu anda da yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki bu bileti bugüne erteledik ve şu anda Viyana'dan trene binip Prag'a geçeceğiz. E, aklınızda bulunsun, Prag'a ucuz uçuş bulamazsanız Viyana Prag arası çok kısa sürüyor. İşte trende şimdi yaklaşık üç saatlik bir yolumuz var. E, siz de bu yolla uygun şekilde Prag'a gidebilirsiniz. Viyana Havalimanı'ndan da buraya geliş, e, üç euro şu an internetten alırsınız. Otomatta daha pahalı gösteriyor. Biz otomattan aldık, sonra internetten baktığımda fark ettim daha ucuz olduğunu. Ee, onun dışında da Viyana hakkındaki yazılarıma da aşağıda linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz ama bugün bu seyahatte Viyana'yı gezmiyoruz. Şimdi trene binip Prag'a geçme zamanı. Evet, platforma geldik. Şimdi treni bekliyoruz. Bu seyahatte annem babamla birlikteyim. Viyana Prag arasındaki tren biletimizi RegioJet firmasından aldık. Ee, tek yön üç kişi için kırk euro ödedik bu bilete ama normalde kırk yedi euroydu fiyatı. Şu şekilde kırk euroya düşürdük. Ee, Omio denilen bizdeki o bilete benzeyen tren ve otobüs bileti alabileceğiniz bir site var. Ee, Omio'da kırk dört euro üzeri tren ya da otobüs bileti alışverişinizde geçerli on euro indirim kuponu var. Aşağıda onun linkini koyacağım. Oradan kaydolarak siz de bu on euro indirimden yararlanabilirsiniz ve Avrupa'da yapacağınız seyahatlerde bunu kullanabilirsiniz. Biz işte üç kişiye kaldık. Tek tek aldığımızda tabii kırk, e, kırk dört euroya geçmediği için geçerli değildi ama dediğim gibi arkadaş grubunuz ya da daha kalabalıkken de birkaç kişi bilet alarak aynı şekilde indirimden yararlanabilirsiniz. Trende de böyle bölmeler var. Biz de böyle bir yerde oturuyoruz. Ama normal bildiğimiz klasik kısım da var. Tren de bu şekilde.
Size trendeki fiyatları da göstermek istiyorum. Çünkü çok uygun. Burada ücretsiz olan şeyler var. İşte su dağıttılar. İsterseniz gazete alabiliyorsunuz. Zaten internet bedava ama şu an çekmiyor. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Onun dışında gördüğünüz üzere kahveler bir yirmi euro, bir altmış euro fiyatlarında değişiyor. Tatlılarda gördüğünüz üzere dilim pastalar bir euro. Ama cheesecake falan isterseniz onlar biraz daha pahalı. iki altmış, iki euro civarında değişiyor. Burada atıştırmalıklar, yemekler kısmı var. Mesela şurada dikkatimi çeken köfte pilav üç altmış, tavuk pilav üç altmış. Onun dışında risotto falan var yine üç altmış. Bir de burada sushi var. Sushi'nin de iki yüz kırk gramı dört euroymuş. ellilik bira bir kırk, bir altmış civarında değişiyor. Burada iki euroya da bira var. Şaraplarda yirmi beş C L'i iki altmış euro, üç euro civarında değişiyor. Trendeki fiyatlar gayet uygun. Evet, İzmir'den yola çıkalı on üç saat olmuşken sonunda Prag'a vardık. Önce bir otelimize geçelim, sonra şehri keşfetmeye başlayalım. Hala otele yürüyoruz. Arkadaşlar siz ne zaman gelmiştiniz Prag'a? Sene kaçtı?
iki bin on dokuz.
Nedense daha eski gibi kalmış aklımda ya. O zaman Çek koronası nasıl hesaplanıyordu? Kur kaçtı yani?
Dörde bölüyor.
Evet, o zaman dörde bölünüyormuş. Şimdi dörde bölüp üçle çarpıyorsunuz. Oradan hesap edin siz. Böyle üç kişilik bir oda tuttuk. Ortak tuvalet, duş banyolu. Merkeze de yürüme mesafesinde. Buraya da gecelik elli euro ödedik. üç kişilik olduğunu düşünürsek ve yirmi dört Ağustos'ta yani tam turizm sezonunda geldiğimizi düşünürsek gayet uygun bir fiyat. Manzaramız da, dur yaklaştırayım yansımasın. Bu şekilde. Böyle bir mutfağımız var. Şurada yan tarafta da tuvalet, duş. Gayet de temiz. Madrid videosunda kaldığım oteli soranlar olmuştu. O yüzden artık videoların açıklama kısımlarına kaldığım oteli de koyacağım. Açıklama kısmında bu otelin booking linkini bulabilirsiniz. Oradan da rezervasyon yaparak bana küçük destek olabilirsiniz.
Prag'ın meydanına geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel ışıklandırılmış cıvıl cıvıl bir meydan. Şimdi buradaki birkaç yerin videosunu çekeceğim size anlatarak. Prag'ın meydanındaki en etkileyici yapı olan Tyn Kilisesi'ni görüyorsunuz. Yapımına on dördüncü yüzyılda başlanan kilise tamamıyla gotik mimariye sahip ve en etkileyici detayı ise seksen metre yüksekliğindeki iki çan kulesi. Günümüzde Çekya halkının yüzde yetmişten fazlası ateist olduğu için kiliseler daha çok klasik müzik konserleri için kullanılmakta. Tyn Kilisesi de içindeki kilise orgu ve akustiğiyle bu konserlerin yapıldığı en önemli yerlerden bir tanesi. Prag'ın tarihi meydanında bulunan diğer bir önemli yapı da astronomik saat. Üzerinde güneşin doğumu, batımı, burçlar, hatta birazcık daha zoom yaparak bu burçların simgelerini size göstereyim. Burçların tasvir edildiği, onun dışında altın el olarak geçen yerel saati gösteren kadranın bulunduğu ve daha size açıklayamayacağım astronomi hakkında çok bilgim olmadığı için diğer ögeleri taşıyan bir saat. bin dört yüzlü yılların başında yapılmış ve günümüze de parçalarının yüzde yetmiş beşini koruyarak gelmiş. Diğerleri de zamanla yıprandığından ya da ge-, savaşlardaki hasarlardan kaynaklı olarak yenilenmiş. Onun dışında saat üzerinde dört tane heykel bulunmakta. Şimdi onlara da zoom yapayım. Bu dört heykel farklı, e, anlamları var. En solda görmüş olduğunuz elinde ayna tutan, e, kibiri göstermekte. Yanında elinde altın kesesi bulunduran ise para hırsını tasvir ediyor. Hemen yan tarafındaki diğer iki taneden sağdaki elinde müzik aleti tutan ahlak bozukluğunu temsil ediyor. Yani bir müzisyen olarak çok doğru bir tasvir olduğunu düşünmüyorum. Belki okuduğum bloglarda yanlış yazılmıştır. Onun da sol tarafında görmüş olduğunuz iskelet ise tahmin edebileceğiniz gibi ölümü temsil ediyor ve bu saatte, yani sa-, astronomik saatte saat başı olduğu zaman bu görmüş olduğunuz iskelet şeklindeki heykel çanı çalıyor ve sonrasında da yukarıdaki kısımdan on iki havarinin geçişiyle bir şov gerçekleşiyor. Evet, şimdi saat başı oldu ve bahsettiğim şov başlıyor. Evet, ilk günü bitirdik. Zaten ilk günün yaklaşık on üç saati on dört saat yollarda geçtiği için hani bizim için gayet yorucu bir gündü. İşte meydana geldik. Şimdi biralarımızla şehri turluyoruz. Bir yandan da otelimize yürüyoruz artık uyumak için. Yarın asıl turumuza başlayacağız. Ee, yarın gündüz görüşürüz.
The next day.
İkinci günden günaydın.
Bu arada Avrupa şehirlerinin vazgeçilmezi bu sirenler. Sürekli bir polis, ambulans sireni oluyor. Şu geçsin de öyle anlatayım. Prag keşfetmeye devam ediyoruz. Şu anda Regni Bohemia Müzesi'nin önündeyiz. Burası Çekya Ulusal Tarihi Müzesi. Şöyle açıyı genişleterek de göstereyim. Buranın hemen devamında da Václav Meydanı bulunuyor. Şimdi yukarıya çıkıp oraya çekeceğim. Müzeden de Václav Meydanı'nın görünüşünü çekiyorum şu anda. E, burası UNESCO Dünya Mirası listesindeki bir yer ve meydan Bohemia Krallığı'ndan Çek Cumhuriyeti'ne uzanan tarih boyunca birçok önemli olayın, gösterinin ve kutlamanın yapıldığı önemli bir nokta olmayı sürdürmüş. Meydanın isim babası olan Bohemia'nın koruyucu azizi, ismini söyleyemediğim kişinin de adlı heykeli bu meydanda bulunmakta. bin sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında Prag'da yaşamış ünlü yazar Kafka'nın heykelinin önündeyiz. Kendisi Bohemyalı, Yahudi ve Almanca konuşan bir aileye mensup. Kitaplarını da Almanca yazmış. Fakat yaşadığı dönemde kitaplarının değeri bilinmemiş ve öldükten sonra asıl ününe kavuşmuş. Prag'daki en ünlü yapılardan biri olan Dans Eden Evin önündeyiz şu anda. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında yaptırılmış. Binanın bu isimle adlandırılmasının hikayesi ise bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Hollywood'da çok popüler olan ünlü dans çiftçi Ginger Rogers ve Fred Astaire'e benzetilmesine dayanıyor. Bana kalırsa hani çok bir özelliği olmasa da burada en çok turist çeken yerlerden bir tanesi. Şu arıları ya. Şimdi Cafe Slavia'da oturup bir kahve molası vereceğiz. İçeriye geçince de buranın neden önemli olduğunu anlatacağım. Siparişlerimiz şimdi geldi. Cafe Slavia'da Prag manzarası eşliğinde keyif yapıyoruz. Buranın en önemli özelliği ise Nazım Hikmet'in gelip şiirlerini yazdığı kafe olması. Hatta burada yazdığı, Cafe Slavia'da anlattığı bir şiir var. Hemen size kısaca onu okumak istiyorum. Birkaç kısmını. Ee, Slavia kahvesine oturan dostum Tafer'le Vltava suyuna karşı oturup tatlı tatlı yarenliği severim. Hele sabahları hele baharda. Ee, internetten şiirin tamamını bulabilirsiniz. Hatta buranın girişinde duvarda da Nazım Hikmet'in fotoğrafı var. Şimdi gidip onu göstereyim size. Cafe Slavia'nın manzarası bu şekilde. Bu cam kenarındaki masaları sadece iki kişi oturtuyorlar bu arada. Evet, şimdi de Nazım Hikmet'in resminin olduğu yere geçelim. Gördüğünüz üzere duvarda burada yemek yemiş, gelmiş ünlü kişilerin fotoğrafları var. Ve hemen girişte en başta Nazım Hikmet'in fotoğrafı bulunuyor.
Nazım Hikmet gibi çok önemli bir kişinin burada fotoğrafını görmek gerçekten çok güzeldi. Onun oturduğu kafede bir şeyler yiyip içmek anlatılmaz yani. Umarım bir gün Moskova'da da Nazım Hikmet'in mezarını ziyaret etme şansım olur ve size de onun videosunu çekerim. Nehir kenarından yürürken böyle bir yere denk geldik. Gördüğünüz üzere insanlar sandalyelerini atmışlar, keyif yapıyorlar. Çok güzel bir ortam. Belki zamanımız olursa biz de buraya bir geliriz. Ama şimdi gezecek diğer yerlere gitme zamanı. Vltava Nehri üzerindeki en önemli köprü olan Karl Köprüsü'ne geldik. Ee, bazı kaynaklarda Charles da yazıyor ama Google'da Karl yazdığı için öyle demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Kral dördüncü Charles tarafından e, burada öncesindeki ahşap köprüler sürekli yıkıldığı için nehrin akış hızından kaynaklı o dönemin bilim insanlarından buraya yıkılmayacak bir köprü yapılmasını istemiş ve yaklaşık on beşinci yüzyıla kadar inşası devam etmiş. Şu anda üzerindeki görmüş olduğunuz heykeller ise replika, orijinalleri e, Çekya Ulusal Müzesi'nde bulunmakta. Evet, bir üstüme kuş sıçmadığı vardı yurt dışında, o da oldu. İki saattir üzerimdeki pisliği temizlemeye çalışıyoruz annemle. Sağ olsun annem çoğunu temizledi ama. Evet, bunu da yaşadık ya. Laps diye bıraktı omzuma. Neyse iyi kafama gelmedi en azından, o zaman iyice dertti. Hayır bir de nasıl isabet ettirdiyse sırtımda çanta var. Ne kafama ne çantanın şeyi, direkt tişörte. Bombaladı, devam etti. Prag'daki bir ritüeldir. Burada gördüğünüz bu heykele dokunursanız Prag'a bir daha geleceğinizle ilgili. Annem babam dokunmuşlardı. Şimdi burada beraberiz, onların ikinci gelişi. Şimdi ben de dokunacağım. Umarım yolum bir daha Prag'a düşer.
Dur ben de bir dokunayım, belki üçüncüye gelirim.
Gel gel sen de. Ver anne kamerayı, sen de dokun. Üçüncüye gelirsin sen de. <laughs> Dur bir de sağ taraftakine dokunayım ben. Dur köpeğe de dokunayım. Zaten dokunmaktan gördüğünüz üzere rengi açılmış tamamen. Köprünün hemen ucunda ise bizi en çok dikkatimizi çeken heykel bulunmakta. Görmüş olduğunuz heykel bir Osmanlı figürü. Anlamı ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu döneminde Türkler özellikle e, ve Osmanlı burada bir korkutma figürü olarak kullanılmış. Eğer ülkenize ve dininize sahip çıkmazsanız Osmanlı gelir sizi böyle zindanlara tıkar ve yukarıdaki rahipler de anca sizin için dua eder.
Köprüden geçtiğimizden beri tırmanıyoruz. Birazdan da Prag Kalesi'ne varacağız. Çıktığımız yokuşun bir kısmı böyle görünüyor. Biraz daha havaya kaldırayım. Şimdi de bu merdivenlerden çıkacağız. Şimdi bu merdivenlerden çıkıyoruz ama herkes diğer yoldan gidiyor. Umarım boşu boşuna çıkmamışızdır ama burada güzel kafeler varmış en azından. Onları çekmiş oldum. Bakalım yanlış yoldaysak şimdi inip diğer taraftan devam edeceğiz. Kafeteryalardan birinde, has restoranlardan birinde çalışan kişi doğru yoldasınız dedi. Tırmanmaya devam. Evet, Prag Kalesi'ni görmektesiniz. Kalenin içindeki en önemli yapı ise hemen arkada çan kulelerini gördüğünüz Aziz Vitus Katedrali. Prag Kalesi için Avrupa'daki en büyük antik kale olduğunu okumuştum. E, Aziz Vitus Katedrali ise yapımı Kral Charles dönemine kadar dayanan ve yapım süresi de altı yüz yılı bulan Prag'daki en etkileyici yapılardan biri. Kaleye giriş yaptık şimdi. Burada X-ray'den geçip çantanızı polislere gösteriyorsunuz ama öyle sadece gösteriyorsunuz, yani ciddi bir arama yok. İçeriye doğru devam ediyoruz. Kaleye giriş ücretsiz bu arada. Onu da not düşeyim. Ve Prag'ın en etkileyici yapılarından olan Aziz Vitus Katedrali'nin önündeyiz şu anda. Ve kalenin çıkışında da Prag'ı böyle kuş bakışı izleyebileceğiniz güzel seyir alanları var.
Non, non c'è nessuno a cui chiedere. Non so.
Kaleden indikten sonra gördüğünüz üzere Franz Kafka Müzesi'ne geldik. Franz Kafka heykelinin önünde de söylediğim gibi Çekler Franz Kafka'yı çok benimsemiş ve burada yaşadığı için de yaşadığı evler olsun, müzesi olsun her yerde yaşatıyorlar. Müzenin bahçesinde böyle bir kafeterya bar bulunuyor ve asıl bahçedeki ikonik olan şey de görmüş olduğunuz bu heykel.
Bu heykellerin işlediği yer ise Prag haritası. Ama çok harita olarak görünmüyor yosun tuttuğu için. Ama bloglarda öyle okumuştum. Bu e, heykelleri işletmek için bir telefon sinyali bir şey yapılıyordu ama onun nasıl olduğunu şu anda bilmiyorum. Kafka Müzesi'nin hemen yanında bulunan Prag'ın en dar sokağını görüyorsunuz. Daha sonra Avrupa'nın en dar sokağı. Burada yayalar içinde ışık var. Şimdi bize yeşil yandı. Biz aşağı ineceğiz. Heh. Tekrar bize kırmızı yandı ama şu an. <laughs> İnemedik.
Bu se- sensörü şey, düğme mi var orada?
Sensör basılmıyor. Aynen. Sensör basılmıyor.
Ha, yürü yürü yürü.
Heh. Tamam, yeşil yandı. E, şu anda Avrupa'nın en dar sokağında yürüyoruz gördüğünüz üzere.
Beni çek. Beni çek görsün geri.
Tamam, devam et. Görünüyor. Lennon duvarının önündeyiz. Bu da var Beatles'ın ünlü üyesi John Lennon'a adanmış. Ama John Lennon ne Prag'da yaşamış ne Prag'a uğramış biri. Ee, önünde bu görmüş olduğunuz e, kağıtlar diyeyim Ukrayna için konulmuş. Fakat duvarı kapattığı için çok hoş olduğunu söyleyemeyeceğim. Gördüğünüz üzere özgürlük temalı grafitilerle dolu bir duvar ve John Lennon'ın da sadece şu <laughs> kafasının üst kısmı kalmış sadece. Gönül isterdi şimdi arkaya burada image'ını koyayım ama telif sebebiyle koyamıyorum. Şimdi özellikle haritayı işaretledim ve yolda yürürken insana hani özellikle de kafası güzelken <laughs> delirtecek bir heykel göstereceğim. Hop! <laughs> Asılı olan bir Freud heykeli gördüğünüz. David Cerny adında Çek bir heykeltıraş. E, bu Franz Kafka'nın yüzünün heykelini yapan da kişi aynı. Prag'ın böyle farklı farklı yerlerine değişik değişik heykeller yapmış. Gündüz gözüyle meydanı bir kez daha görelim dedik. Ve şu anda saat başı olmasına yaklaşık iki üç dakika var ve astronomik saatin önünde yine çok deli bir kalabalık var. O dün çektiğim şovu görmek için gelen. Biraz da Prag'daki fiyatlardan bahsedeyim. Ee, videonun başında söylediğim gibi eskiden Prag gerçekten uygun fiyatlı. Hani biz Türkiye'den gelenler için rahat gezilebilecek bir şehirken artık öyle değil. İşte e, annemler geldiği zaman önceden sadece dörde bölünüyordu fiyatlar. Şimdi dörde bölünüp üçle çarpılıyor ve hem buradaki enflasyondan hem T L'nin değer kaybetmesinden artık Çekya eskisi gibi bizim için ucuz bir ülke değil. Meydanın yanından Pariska Caddesi'ne geldik şu anda. Burası Çekya'daki, Prag'daki ünlü mağazaların olduğu alışveriş caddesi. Zaten arabalardan ve mağazalardan da ne kadar lüks bir yer olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur.
Lan, lan yine arı geldi ya. Dur. Prag'ın Yahudi mahallesi Josefov mahallesindeyiz. Burası ismini İmparator ikinci. Josefov'tan alıyor. Kendisi Yahudilerin hayatını çok kolaylaştıran reformlar yaptığı için mahalleye ismi verilmiş. Ve şu anda görmüş olduğunuz sinagogda ismi Eski Yeni Sinagog. Avrupa'da işlevini sürdüren en eski sinagog olma özelliğini taşıyor. Ee, onun dışında sinagogun melekler tarafından Kudüs'teki kutsal tapınaktan getirilen taşlarla inşa edildiğine inanılıyor. Evet, planımızda gezeceğimiz neredeyse her yeri gezdik. Şu anda da nehir kenarında yürüyüş yapıyoruz. Karşıdan da gördüğünüz üzere kara kara bulutlar geliyor. Büyük ihtimalle akşam sekiz dokuz gibi yağmur gösteriyordu. İndirecek. Şimdi markete gidelim. Ondan sonra yağmur durumuna göre falan ya otele döneriz ya birazcık daha sokaklarda takılırız. Bakalım. Yarın bu arada Berlin'e geçiyoruz. Bu videodan kısa bir süre sonra Berlin videosu olacak. Abone olarak ve bildirimleri açarak onu da yayınladığımda haberdar olabilirsiniz. Evet, o az önce dediğim bulut geldi. Gördüğünüz üzere yağmur da başladı. Böyle bir inşaat iskelesinin altına sığındık. Prag seyahatimizin sonuna geldik. Şu anda otelimizdeyiz ve yarın sabah altıyı on geçe Berlin otobüsümüz var. Ee, yaklaşık bir buçuk günde, hatta bir buçuk günden bile kısa bir sürede Prag'ın her yerini gezdik. Umarım seyahatte size güzelce aktarabilmişimdir. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, Berlin videosundan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim çanına basmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere.